Selamlar millet, ben LeonN. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomda bizim ekiptekilerle birlikte 5v5 custom attık. Ortaya çıkan eğlenceli anları derleyip sizlere sunmaya çalıştım. 3 tane maç attık. Her maç öncesi çark çevirerek takımları belirlemeye çalıştık. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Tabi video geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Olabilir.
O kanka o görüş ne oğlum?
Kanka o çift sekme attık ya yanlışlıkla. Ansız yakalandım.
Canım çok az.
Ha, enayi adam.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven'ı smokladım.
Arkadaşlar geldiler ya, geldiler ya.
Anlık bir FF vermemiz yok mu?
<laughs> Ne şok olsan ikisi.
PK report yazdı.
Break burada ne kadar eski okul olabilir?
Kanka ben hep çanaktan atıyordum.
Beyler 55 55. Lan çanak giriyor.
Ultim hazır.
Bu bir savaş ilanıdır.
Abi adam bizim base.
Enes bir tane daha var. Var var adam var.
Flashladım gel.
Yok yok flash atma bekle. Sana gelsin kapıyı açarım ben.
Adam var burada.
Saklan köşeye, saklan köşeye. Nice lan sana.
İpten dön.
Reco senin amına koyayım.
Burada Gekko burada.
İpe gitti lan. Geri gitti.
Geri mi gitti?
He.
Ha karşıya.
Aa anam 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 anam. Lan çık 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 artık.
Lan oğlum Dur amına
ya çıksana.
Can lazım bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solun geldi, solun geldi.
Geliyor, tut.
Helal Onur. Arkan geldi.
Geldi.
C'ye bas.
75 yedi Gekko.
İçeride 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 şurada.
Solunda. Atladı zaten.
Ne bir daha sıkıyor. Helal lan sana. Helal lan sana.
Helal lan. O nasıl kör olmuyor lan?
Kaç kaç diğer tarafa kaç.
Mermini harcama.
Ya.
Helal. Helal lan sana.
Base'de adam var.
Kule geldi. Recep
Base'de adam var bir saniye.
Kanka bu ne ya?
Spike yerleştirildi.
Allah belanı versin.
Maymun gibi ya.
Bir can, 112 bir can kanka.
Spike yerleştirildi.
Alo 112 mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım.
Ultim hazır.
Vur lan.
Abi geldiler abi.
Blok yedim amına koyayım ya.
Spike
Tezgah.
Ben kaldım kardeşim, ben kaldım.
Oğlum Spark almıyor.
Ne spike lan? Ha, kanka.
Diyorum ne oluyor?
İmmobile bu arada.
Geliyor. Ayakta kalan son oyuncu.
Zınk.
Güzel vurdu.
Gittim mi sandınız?
Amına koyayım.
Main geldi. Yo sağ. Nice oğlum be. Yanlış adam buraya, helal be.
Oğlum bu çocuk <laughs> nasıl vuruyor bunları anlamadım.
Başkası adına utanma.
Kolaylar.
Ya adamın dışında başlıyorsun sprey atmaya bak. Adam burada, sen burada taramaya başlıyorsun, adama doğru üstte biri attı.
Oye!
Aşağı geldi, burası geldi, kapı geldi.
Hop.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Helal. Heaven altı.
Heaven altı var.
Reco senin amına koyayım.
Nice Recep, nice.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Ah be.
Az siktir duvar.
Hadi be.
Savunucular kazandı.
Hep aynı. Abi onlar da şöyle yaptık, sizde de yapalım. Aynı karakteri gösterelim.
Ben yine bunu mu alayım?
Yo yo. Şey yap. Bizim gösterdiğimiz karakterin aynısını göster.
Kanka o onu alsın bence.
<laughs> Tamam.
Bence de.
Çünkü karakter öğretmekle uğraşmayalım.
Onu al.
Sen kitle onu.
Sen onu al.
Tamam.
Kanka Raze ben oynayamıyorum. Hiç oynayamıyorum ya.
Kanka şimdi şöyle düşün. Reis Yusuf'a geldi. Seçillerle uçup bozuk nasıl atacak?
Hop. Of güzel güzel.
Gücü attı oğlum bana, ben oynamayı bilmiyorum.
Güzel. Çok güzel.
İyi bu arada.
Ama smoke'umuz yok.
Killjoy'un nesini bilmiyorsun kanka, oturacaksın sadece.
Çanta yolda.
Lan
Nice oğlum ha.
Arkada oğlum.
Vuruşlara bak.
105 vurdum, git al lan. Canı yok.
Can çekmiştir oğlum.
Lan bıçak çek bıçak. Öyle koş.
AFK dediyse Enes köpek gibi koşar. Ama
Sağında sağında sağında. O kadar sol yap.
Ah
Lan oğlum be.
Ya.
Yakın yakın yakın.
Görmüyorum.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات عم يهتف بثلاث.
<laughs> Can bas kendine.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات عم يهتف بثلاث كلمات الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.
Adamlar buradan gelecek. Bak şuradan gelecek. Böyle, bak böyle pat diye çıkacak.
Oğlum
Mermisi yok.
Vur lan. Lan vur lan.
Ne oluyor ne oluyor?
Kim o Heaven'daki salak?
Artık yok.
Fake.
Fake. Heaven biri.
Biri Heaven, biri Heaven, biri lamba.
Biri de önümde. Biri önümde. Oğlum kim bu? Yanımda kim?
Cacı ver, cacı ver, cacı ver. Luka var, Enes Luka var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir daha long.
Atladı o kadaki.
Atladı.
Bir düşman kaldı.
O
İdo. Neredesin lan?
Kanka Enes bana bir bilmiyorum ikinci elden falan judge açtı. Ben daha onu kaybetmek istemiyorum biliyor musun? Anısı var.
Ha Enes Zot ha. Ha Enes ha.
Spike alsanıza.
Oğlum spike alın biriniz ya.
Çanta yolda.
Lan long'da haritada gördüm.
Long var lan.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Oğlum Emir her yerden çıkabilir ya.
Tamam lan şey yok.
Hamam, oka oka oka. İkimiz de hamam diyoruz ya amına.
Lan Recep.
Korkudan infoyu bize veriyor amına koyayım.
Kanka.
Reco senin amına koyayım.
Ya Alp bir siktir git ya.
Kutuda şey Recep kutuda.
Evet evet biliyorum. Bekle kutunun çıkışını tut tamam mı?
Tek mermim var.
Kutunun çıkışını tut. Tek mermi yapma.
Tutuyorum. Tek mermim var, ne yapayım?
Dönüyorlar. Yo, biri short oynadı.
<laughs>
Silah versene.
Kanka biri short kutu arkası olabilir.
O üçü burada
Lara taşlar.
Ben gidiyorum.
Kanka 120 vurdum ikisine.
Aa.
Vay amına.
Yo bir tane burada gördüm ben de.
Geçti default'ta önünde Recep biri.
Yo, evet.
Elimde shorty var oğlum.
Evet bana ne?
Tamam.
Spike A'da düştü.
Benle aşk yaşıyorum.
Şunu ya.
Mindfuck, mindfuck.
A'da düşman.
Al sana mindfuck.
Yere yedi.
Kanka 92 ne?
Kanka ben adamın üstünden zıpladım bombayla.
Biri 92, biri 95 ya.
Bakayım. Ben bir de flash atın.
Kanka çantanı versene bir uçum gel. Kanka yapma.
Merhamet edin efendim.
Yapma.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Lan.
Arda oğlum 150 yiyip nasıl ölmüyor?
Yaşarız.
Yan çektim.
Nasıl?
Ne bir oyunu öğreniyor ama.
Oyunu
Harbi.
Takım birincisiyim ama oyunu yeni öğrendim. Yapacak bir şey yok. Öyle bir takımda.
Recep sonra.
Çok iste iste iste. Yok yok otlamayın.
Spike onda kanka gelmez.
Kafaya.
Emir de fit olur beyler.
Tren tren gel. Kurbağa tren gel şöyle. Ördek pardon adını unuttum.
Önüne sen domal. Recon'un arkasında ben geçebilirim.
Gel gel.
Ben arkaya geçebilir miyim?
Arda gel biz en arkaya geçelim.
Hayır hayır geç lan öne.
Bunların niye farklı?
Geç lan oraya.
Ben öne geçeyim bari.
Oh.
Bir de oyun başlayınca mı yapsak?
Yoruldum amına koyayım gidene kadar.
Arda bir de
Sesleri sal.
Ananı götüne sikeyim. Kaç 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 kaç.
Gidiyorum. Lan şeye gitti onun.
Ananı götüne.
TP attı.
Öldü.
Heaven'da.
Herbici batma.
Herbici Batman.
Beyler round alırlarsa evlenecekler şey. Düğün benden.
City la.
Sesleri bir düşman kaldı.
Aldım. Burada kutuda kutuda.
Aha, geldi.
Helal be.
Düğün geldi.
Oğlum bu da ne ya?
Ağzına ver ağzına ver Arda ağzına.
İlk defa altı vurdum lan bir oyun.
Merhabalar.
Şuradan.
Emir City geç.
Ya oğlum bu Yiğit tam bir eşek amına koyayım ya.
Emir City.
Bir düşman
Helal.